Şimdi hemen herkesin hayatında, birçok kişinin hayatında olan şeyler, günlük hayatımızda yaşadığımız ya da duyduğumuz şeyler. İlk başta da flört etmekle başlıyorsunuz. Yani birbirlerini tanıma dönemi. Daha ne kadar çok zaman geçirirsek o kadar birbirimizi tanırız diye birbirlerine yakınlaşmaya çalışıyorsunuz. Ee, ilginç olan tam yakınlaşıyorsunuz. Evet, yakınlaştık, birbirimizi tanıdık diyorsunuz. Bir bakıyorsun hiç beklemeden anda karşı taraf uzaklaşmaya başlıyor. Ama sana göre sorun yok. Her şey çok güzel gidiyor. Tam yakınlaşmıştık, yakınlaşmıştık, birbirimizi tanı- tanımıştık. Ne oldu da bu benden uzaklaştı? Ve şahıs başlıyor. Ya kusura bakma, benim işlerim çok ya, ben çok yoğunum. Benim ailevi sorunlarım var. Benim sorunlarım çok büyük. Yoksa seni ihmal eder miyim? Demeye başlıyor. Oysa bu kişi zaten uzaklaşma zemini hazırlamaya başlamıştır. Aramalara cevap vermemek, dönmemek. Oysa siz kendi diyorsunuz ya, ya bununla her şey iyi güzel gidiyordu. Acaba ne oldu? Acabalarla başlamaya başlıyorsunuz. İlginç olan ne biliyorsun? Sizde uzaklaşan, sizde yanlış yapan kendisi. Ama siz kendi kendinizi sorgulamaya başlıyorsunuz. Acaba ben ne yaptım? Ne hata ettim? Neden onun kalbini kırdım? Neden onu üzdüm? Ee, ben ne yaptım? Kendi sorgulamaya başlıyorsunuz. Farkında değilsiniz. Aslında sorgulamanız gereken karşı taraf. Öyle ki bu kişi sizi öyle bir hale getirmiş ki siz kendi kendinizi sorgulamaya başlıyorsunuz. Bir insanla tanışıyorsunuz, dönün o kişiye bakın. O kişi gerçekten kendine karşı dürüst müdür? Ailesine karşı olsun, çevresine karşı olsun. Bu insan gerçekten dürüst müdür? Kendisiyle çelişen, ailesiyle, çevresiyle çelişen bir insan, kafası karışık olan bir insan zaten sizi her zaman kendinize sorgulamaya götürür. Yani kısaca gel gitli kişi. Sürekli değişen, dakikası dakikası tutmayan, saati saatini tutmayan. Bir bakıyorsun bambaşka, neşe dolu, cıvıl cıvıl, sevgi dolu, ertesi gün tam tersi bir kişi. Yani bu kişi hayatta ne istediğini kendisi bilmez. Hayatta ne istediğini bilmeyen, kafası karışık olan bir insanla nasıl bir yola çıkacaksınız?
Ya da dedim onunla görüşmeye gittiniz. Bir yerde oturdunuz. Çok güzel, her şey o kadar güzel ki. Ayaklar yerden kesilmiş. Müthiş. Tam aradığımı buldum diyorsunuz. Çok güzel bir görüşme. Hatta ayrılırken bile çok güzel bir görüşmeydi. Çok sevindim. Ya mutlu olduğunuzu ifade ediyorsunuz. Ama eve gittikten sonra ya da ayrıldıktan sonra net olmayan kişi kafasında yine sorgulamalar başlıyor. Tam tersi bir kişi olmaya başlıyor. Başta da dedik ya, değişken kişilik. Kafası net olmayan, duyguları net olmayan, karma karışık olan bir kişi. Tabii ki görüşme güzel geçmişse bile o kişi öyle kalacak diye bir şey yok. Gittikten sonra farklı bir kişi. Şimdi dedik ya, dakikası dakikasını tutmayan, günü günü saati saatini tutmayan bir kişi. Ve o kadar ilginç olan ne biliyor musunuz? Sizi aramayan, sizi sormayan, uzaklaşan kendisi, başta da dedik, siz yine başlıyorsunuz kendinizi sorgulamaya. Farkında olmadan bu kişi sizin beyninizde öyle bir oynuyor ki her şeyi manipüle ediyor. Siz bunun hala da farkında değilsiniz. Sorgulamanız gereken kişi başka. Hep kendinize adres arıyorsunuz. Oysa adres dışarıda. Sorgulaması gereken adres dışarıdadır. Siz burada kendinizi yiyip bitirirken, acabalarla savaşırken, ben yanlış mı yaptım, bir hata mı oldum derken, o kişi aslında farklı bir dünyada. Bu tür insanlar biliyorsunuz zordayken tekrar size dönerler. Zor gününde gerçekten ben çok şanslı bir erkeğim ya da ben çok şanslı bir kadınım ya. Senin kıymetini bilmedim. Oysa senin gibi bir insan hayatıma girmedi bugüne kadar derler. Buna edebiyatını yaparlar. Hemen inanırsınız ya gerçekten. Ya da ben bu zor günde bir kurtulayım da o zaman sen beni gör, ben kendimi telafi edeceğim. Tekrar da kaldığımız yerde başlayacağız. O kadar inanıyorsunuz ki evet aradınız bu, cevap bu diyorsunuz. Ya da karşılıklı cevap bekliyorsunuz. Nasıl bir ilişki istiyorsunuz, devam edelim, manipüle etmeye başlıyor. Ya da espri yapıyor, net cevap vermez. Bu tür insanlar hiçbir zaman net size cevap vermezler. İlginç olan ne biliyorsun? Bugüne kadar hep biz bu şunu biliyorduk. Kadınlar zengin erkekleri sever. Zengin erkekler peşinden koşar. Arkadaşlar yanlış. Erkekler de bunu yapıyor. Erkekler de parası olan kadınla evleniyor. Şimdi diyeceksiniz ki ben istemiyorsam neden benimle evlendi? Emin ol yarısı Sadece paranız için sizinle evlenmiş. Mesleğiniz için sizinle evlenmiş. Ama siz bunun farkında değilsiniz. Örnekleri çok fazla. Benimle evlendi. Demek ki beni seviyor. Nasıl kadınlar erkeklerin parası için erkeklerle evleniyorsa, erkekler de kadınların parası, mesleği için onlarla evleniyor. Ve ben kadınlara şunu demek istiyorum. Sizi sevmeyen, size karşı duygusu olmayan bir insanla o kişi sizin paranız için sizinle evlenmiş. Nasıl kendinize karşı böyle bir saygısızlık yapıyorsunuz? Ya da bir erkeğe bunu sorayım. Nasıl kendinize böyle saygısızca davranıyorsunuz? O kişi sizi sevmiyor, size değer vermiyor. Hiç mi fark etmiyorsunuz? Aslında onlar zaten mutlu. Çünkü sizinle evliyken bile, bunu yaparken bile hayatında sevdiği insan zaten var. Bir de hep diyoruz ya cepte olan. Yani bu evet işi var, gücünüz var. Para da geliyor, oh mis, ne güzel. Ekonomik sorun da yok. E ne yapsın adam? Bari gönlünü dışarıdaki sevdiğiyle el, onu eğlendirsin ya da e, erkek için, kadın için de geçerli. Sakın yıllarca geçmiş ya da aylarca geçmiş bir insan ilişkiniz bitmişse, o kişi size dönüyorsa boştadır. Kafası karışıktır. Size yanaşıyorsa bir çıkarı vardır. Sizi sevdiği için değil. Nasıl sizi bırakıp gittiyse kafası karışık. Size geldi. Bir süre sonra kafanızı karıştıracak. Siz onu bekleyeceksiniz. O kendi hayatına bakacak. Başka başka insanlarla hayatını yaşayacak ama siz bekleyeceksiniz. Nasıl olsa geri gelecek. Bu tür insanlarda elinize geldiği kadar uzak durun. Arkadaşlar videoyu yorum yaparsanız beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Sorularınız varsa soru da sorabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın.